Hatboyunda iki artı bir daireyi göstereceğim size. Bu tarafta geniş bir mutfağımız var. Bu şekilde masa alanımız. Burada e, ayrıca bir mutfağın karşısında dolap var. Kileri var. <laughs> Burada da yine buzdolabı yerimiz. Tekrar göstereyim şöyle. Burası salonumuz. Evet, size balkonu göstereyim. Burası Küçük Yalı Marmara'ya çok yakın. İdealtepe Marmara'ya çok yakın. Diğer tarafa geçiyoruz şimdi. Burada ayakkabılık alanımız var, vestiyerimiz. Burada da bir dolabımız var. Burada yatak odamız. Şöyle büyük bir dolap var burada. Ve şurada bir gömme dolap var. Geniş. Hı hı, değil mi? Gömme o, evet. Hı hı. Bayağı geniş bir yatak odası. Burada da banyomuz var. Banyomuzda şöyle mesela şurada güzel kullanışlı bir dolap var. Hilton banyo. Ve burada bir çocuk odamız var. Şöyle bir çalışma alanı. Güzel bir çalışma alanı yaratılmış. Şurada dolaplar var. Ve burada bir odamız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.